Monster High zamanı.
Monster High zamanı.
Merhaba arkadaşlar, Buse ve Anne T V'desiniz ve muhteşem bir Monster High bebeği göreceksiniz az sonra. Evet, kimi görecekler? Kjersty Trollson.
Trozer. Ay Trozer.
Son.
<laughs> Trozer'a o kadar benziyor ki.
Troll ne? Ay çok zırhlı bebek açtık onun için.
<laughs>
Evet, Kjersty Trollson işte kendisi burada. Bakar mısınız? Kjersty Trollson. Şöyle hemen şöyle şuraya koyalım.
Çok güzel.
Evet, Buse Kjersty Trollson'u raflarda ilk gördüğünden beri, bu arada evet ben bunu çıkarıyorum artık. Evet, maskelerimiz, maskelerimiz nasıl? Evet. Çok seviyoruz kendilerini, çok seviyoruz kendilerini, evet. Bu arada Buse bunu raflarda gördüğünden itibaren çok beğenmişti. Neden? Çünkü neye benziyor?
Çünkü Minecraft oynuyorum. Minecraft.
<laughs> Minecraft oynuyorsun, ne alaka olduğunu da bir açıklarsan Minecraft'la.
Çünkü gözlükleri kare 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 ve oyun oynuyor.
Sadece gözlük değil. Evet, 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 evet. Her yeri kare kare, yani piksel, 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 piksel diyoruz onlara.
Pixel, pixel.
Evet, bu kız piksellerden oluşuyor. Bakın gördüğünüz gibi aslında bir trollün kızı kendisi. Trollerin, bir troll. Ay trolleri hiç sevmem, böyle iğrenç, kokuşmuş, mimikli <laughs> oluyorlar ama, ama, ama ve lakin bu çok tatlı bir troll kızı. Evet, şöyle kutusundaki dizaynda da görüyorsunuz. Muhteşem bir gözlüğü var. Evet, başında da böyle Vikingler, evet Vikinglere benzeyen böyle boynuzlu bir e, şapkası var. E, şapka mı bu, kask mı, bere mi? Bakalım. Evet, böyle ve şeker pembesi de bir vücudu var.
<laughs>
Şimdi bu güzel troll kızı kutusundan çıkarıyoruz.
Çok güzel.
Bu arada evet, en büyük tutkusu da bilgisayar Atari oyunları. Bir oyuncu, tam bir oyuncu. Bu yüzden teması da, yani bütün kıyafetleri ve bütün aksesuarları da e, piksel şeklinde.
Ben onun, ben onun niye Monster High okuluna geldiğini biliyorum.
Bu.
E, çünkü e, bir gün e, kardeşleri, erkek kardeşleriyle böyle oyun oynuyorlardı.
Hı.
O kazanmıştı. Sonra evet, hepsini yenmişti.
Hepsini yendi değil mi?
E, ondan sonra Gulya, Gulya onun ya, e, onun birincilik şeyini e, e, onun önüne geçti oyunda.
Evet. Oo, işte açıldı. Bakar mısınız? Ha.
E, o da o kadar kızdı ki Monster High okuluna geldi.
Kıskandı mı Gulya'yı?
Evet, kıskandı. E, ondan sonra onu da
Evet, Gulya da biliyorsunuz Monster High'ın en zeki öğrencisi. Bir bilgisayar oyunda, online bir oyunda birinci oldu sıralamada. Oysa ki her zaman Kjersty birinci oluyordu. O yüzden sırf merakından Kjersty kalktı, Monster High okuluna geldi. İyi ki de öyle yaptı. E biz de onu tanıdık.
Ama şurada var anne. Onu da ben keseyim, onu ben keseyim, onu ben keseyim.
Orada da mı var? Dur tatlım, dur. Evet, makas çocuklar için her zaman iyi olmayabilir.
İyi. <laughs>
Evet, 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 evet. Evet, görüyorsunuz.
Zincirlerinden kurtar-, kurtarmak için ne kadar uğraşıyoruz.
Çok çaba veriyoruz.
Evet. Şıpırt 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 bu arada. Bu arada. Evet, gel tatlım. Evet, işte bu. Evet, işte bu. Sen de şu çantasını çıkarabilirsin. Muhteşem bir çantası var arkadaşlar. Şöyle şunu kesip çıkarabilirsin çantasına.
Çantası.
Evet. İşte. İşte oyuncu Piksel ve troll kızımız Kjersty kutunun dışında ve ben ona bayıldım. Ee, bu Monster'a gelen yeni öğrenciler vardı. Yeni öğrencilerden üç öğrenciden biri Kjersty. Ee, bu seride herkesin favorisi biliyorsunuz Issy Dawn Dancer, böyle efsane olmuştu. Herkes Issy Dawn Dancer beğenmişti ama e, benim e, favorim e, Yarasa, beyaz yarasanın kızı olan, evet, bebekti, karakterdi ve bu e, Kjersty de benim ikinci favorim. İkinci favorim. Yani niyeyse biliyorum Issy ile çok yıldızım ba- bağdaşmadı, benim barışmadı. Evet, bakar mısınız? Yani gerçekten şöyle yakınlaştırayım birazcık, bakalım nasıl olacak.
Çok güzel.
Şöyle. Evet.
Uy.
Şöyle yeşil, aslında fosforlu yeşil gibi duruyor ama e, yeşil. Böyle örgü örgü sanki, bakın gördüğünüzde örülmüş bir bere gibi. Onun için bere mi diye sordum. Hani bu sert bir şey mi yumuşak bir şey gibi mi pek bilemedim. Normalde burada plastikten ama hani çizgi filmde filmde de nasıldı? Evet, bere, bere örülmüş gibi ve iki tane küçük boynuzu olan bir şapkası var, bir beresi var. Pembe, pes pembe piksel şeklinde gözlükleri var ki bu beni çok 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 hoşuma gitti.
Çok güzel. Kare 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 kare.
Çok beğendim. Şöyle gözlüğünü azıcık yukarı alalım. Şöyle ve saçını da şapkasını da yukarı alalım. Şöyle. Şöyle alabiliyor muyuz? Gözlüğünü çıkarayım ben en iyisi kızımızın. Evet, gözlüklerin altında muhteşem muhteşem şöyle bakın. Harika yeri buna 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 işte. Bakın harika. Buse biraz, evet, Buse gitsin. Buse gitsin, Kjersty gelsin. Muhteşem gözleri var. Koyu mavi, deniz mavisi ve gözleri de, göz bebekleri de piksel şeklinde arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şu anda. Muhteşem koyu pembe, pembemsi lilamsı bir teni var. Yüzü koyu mavi ve upuzun simsiyah kirpikleri var. Ve bordo ruju var. Ama gözleri bile piksel şeklinde ve bir ayrıntı gene kulakları. <laughs> Ha, şöyle yapalım gene şöyle.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Elf gibi elf.
Evet. Bakın şunu kaldırmak istiyorum.
İşte elf. Yani zelf.
Bakın, <laughs> bakın. Kulakları upuzun, sivri kulakları var ve bu kulaklara küpe bile takmış kendisi. <laughs> Evet, küpeleri de var. Şöyle küpeleri havaya kalkmıştı. Evet. Ne şeklinde?
Evet, iki tane mavi küpesi var kızımızın. Şöyle bu şekilde. Bakın çok güzel. Aynı zamanda kıyafetine gelecek olursak üstünde gene böyle bir Viking tarzı, değil mi? Bir maskot olan diyeyim, bir figür olan siyah bir bluzu var. Kolları da, bluzun kolları kısa kollu ama pembe, turkuaz ve mor böyle piksel şeklinde bluzun kolları. Şöyle görebilirsiniz. Kendisi tişörtün siyah kolları renkli pikseller şeklinde ve ortasında bir logo var. Ve bir mini eteği var. Ve eteği de koyu pembe, pes pembe parlak simli böyle pili pili üst, üst, üst katmanı var. Bu arada ucunda da bir siyah tülü var bu arada bu eteğin. Bakın ucunda şöyle siyah bir tülü var ama tülü görülüyor mu acaba? Evet, şöyle ve altında da yeniden bir kat daha piksel piksel bir mini etek kısmı daha var.
Bir etek. Piksel.
Bakın, bakın.
Pembe, mor ve lacivert.
Evet, arka kısmı biraz fazla kısa sanırım. <laughs> Evet, bu arada, bu arada <laughs> nefes nefese kaldım size göstermek için. Evet, bu arada o işte bu müthiş, işte bu müthiş arkadaşlar, ayakkabıları. Yani bunun için üşenmeyeceğim, yine geleceğim.
Çok güzel.
Bakar mısınız?
Çoraplarını.
Saçlarıyla, yani eteğiyle aynı renk çorapları var. Çok tatlı bir detay bu. Çorapları ve çorapların altında gene piksel topukları olan, piksel topukları olan botları var. Böyle booty, booty mi diyoruz ve topuklar da bu arada dikkatinizi çekiyorum.
Çok güzel. Çok.
Topuklar da piksel şeklinde. Muhteşem. Çok güzel. Nasıl buldun Buse?
Çok güzel.
Evet.
Tek kelimem çok güzel. Nokta.
En çok nesini beğendin? Aa, bir de kolunda bileziği var. Bakın.
<laughs>
Şöyle. Evet, en çok neyi beğendin? Bu arada bizi görebilsinler.
Hmm. En çok gözlüğünü beğendim.
Hmm. Gözünün çantası.
Yok, en çok çantasını beğendim, affedersiniz.
Evet, çantasını da sen göstermek ister misin? Çünkü anne nefes alamıyor artık.
Çantasını fermuarını açıyorum. Cır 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 cırt.
<laughs>
Cır cır cır.
Evet.
Çanta açılıyor.
Evet, çantasının önünü kapatmazsan görecekler.
Ya. Da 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 da.
Arkadaşlar çantası, bence önce şunu göstermelisin Buse.
Evet.
Evet, Kjersty sen otur bakalım.
Oyun konsolu.
Evet, konsol kumandası şeklinde çantası, bakar mısınız?
<laughs>
Bakar mısınız? Bu bir konsol kumandası şeklinde, şöyle ortası boş.
Oyun oynuyor.
Bakın böyle üstünde bir tutacağı var.
Hem oyun, hem oyun oynayabilir hem de bir şey koyabilir.
Üstünde düğmeleri var. Evet, düğmeleri var. Umarım odaklanıyordur şu anda. <laughs> Evet ve evet, az önce bu senin söylediği gibi içini açabiliyoruz. Şöyle muhteşem, yaratıcı bir çantası var. Bavulu var daha doğrusu. Bavul, bavulunu takıyor, alıyor koluna. Geliyor Monster'a. <laughs> Evet.
Mantıklıydı.
Evet, işte Kjersty Trollson.
Hele hele.
Lelele.
Nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs>
İyi olmaya çalışıyoruz. Seni gördük, daha iyi olduk. Aa, neden bahsetmedik Buse? Bir bakalım.
Buldum.
<laughs> Ya.
Saçlarından.
Ya. Evet, nasıl buldun saçlarını?
Çok güzel buldum. Kıvır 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 kıvır.
Bakın iki kuyruk. İki kuyruk ve kıvır kıvır, biraz böyle posteki gibi olmuş ama böyle e, lila renkli ve gece mavisi renginin karışımı. Zaten bu renkleri çok beğendim ya. Sen nasıl buldun?
Çok beğendim.
Bakın açık yeşil, gece mavisi, lila ve mor.
Yani üstüne çok uymuş.
Yani renk tonlarını çok beğendim ben bu kızın. Evet, biliyorsunuz Monster High bebeklerin böyle kendi tarzlarına uygun tonları var. Sen en çok kimin renk tonunu beğeniyorsun? Ton kıyafetlerinde falan.
Hmm, Draculaura.
Draculaura mı? Frankie.
Frankie'yi de seviyorum ama yani Draculaura'nınki.
O da hmm. Evet, siyah ve pembe olduğu için. Draculaura, biz Frankie'nin kişiliğini seviyor Buse.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet. Evet, işte bu güzel kızla bugün birlikteydik ve şimdi veda ediyoruz. Başka bir bebekle başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Bizi ne yapın?
Beğenin, beğenin, beğenin.
Beğenin, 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 beğenin ve her zaman yorumlarınızı, her zaman yorumlarınızı eksik etmeyin.
Like, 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 like. Like.
Videomuzu istediğiniz yerde paylaşın.
<laughs>
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hello.
<laughs>
He? He?